Beyler. Hadi bir toplanın bakalım.
Beyler toplanın.
Hadi hadi. Arkadaşlar Emir kardeşimiz bundan sonra bizimle birlikte. İrfan, sen Emir'e yardımcı ol.
Buyur ustam.
Ne gerekiyorsa göster.
Tamam usta.
Siz de tanışın, kaynaşın. Hadi bakalım.
Sağ olsun usta. Merhaba. Hoş bulduk.
Mehmet Usta bir bakar mısın?
Ne oldu yine?
Usta bu yine ısınıyor.
Ne yapayım oğlum? Kaç kere yönetime söyledik, gelen giden olmadı. Neyse hadi sen bak işine, ben hallederim.
İyi akşamlar Emir.
İyi akşamlar.
Bu servisleri kullanabilirsin evlat.
Ben yürüyerek gideyim usta.
Niye? Evin yakın mı buraya? Nerede kalıyorsun?
Bakacağız.
Ha. Bak biz bunu hiç düşünemedik. Nasılsa bulunur bir hal çaresi ha? Seninki bu. Hadi atla.
Yok usta, sağ ol.
Hadi hadi. Eylem.
Babacığım hoş geldin. Yemekler hazır.
Merhaba.
Kızım Eylem.
Bıraktığımda küçücüktü.
Çabuk büyüyorlar. Hatırladın mı kızım Emir abini?
Hatırlamadım.
Bir gün kızlarla okul çıkışında liseliler takip etmişti sizi. Emir'i görünce yollarını değiştirmişler diye anlatmıştın.
Hatırlamadım babacığım.
Ya hani...
Babacığım hatırlamadım.
Bir tabak daha getir.
Afiyet olsun.
Başka bir şey yok mu ya? Bir haftadır patates kızartması yiyoruz. Ya kızım biz ağır işte çalışıyoruz. Bizim enerjiye ihtiyacımız var. Hani eve başka bir şey almasam anlayacağım da.
Vallahi baba ben bütün gün bununla uğraştım. Yani dört tane elim yok ki ben ne yapayım? Temizlik mi yapayım, yemek mi yapayım, ders mi çalışayım?
Bu da hem evlenmemi istemiyor hem de...
Baba.
Ya tamam şaka şaka. E evlat. Yok mu anlatacak bir şeyler?
Yok usta. Yat kalk geçti işte.
Ee sayılı gün çabuk geçer diye boşuna demiyorlar. Emir abin askerdi biliyor musun kızım? Hayaletti lakabı. Özel harekattı değil mi Emir?
Onun gibi bir şey.
Eskiden de ketumdun sen. Oğlum yok mu şöyle bir operasyon anısı ya?
Baba sen de herkesi Rambo sanıyorsun. Ne anlatacak? Daha da isyancılarla çatışma falan.
Terörist. İsyancı değil.
Vay. Beyninizi böyle mi yıkıyorlar sizin?
Eylem.
Tabii. Tabii size göre herkes terörist. Kadın hakları savunucuları, L G B T bireyler, sekülerler, aktivistler, çevreciler.
Bazı kavramlar çok çabuk değişiyor. Bana göre özünde hepsi insan. Ama insanda iyisi var, kötüsü var. O dediklerini tanımadığım için pek fazla yorum yapmayacağım. Ama ben dağlarda hiç iyi bir teröriste rastlamadım.
Kızım sen hem özgürlükten hem de eşitlikten yanayım diyorsun. Hem de sırf milliyetçi olduğu için bir insanı ayrıştırıyorsun. Oldu mu şimdi?
Milliyetçi değil babacığım. Faşist. Afiyet olsun size. Ya sana gerçekten inanmıyorum baba. Nefret ediyorum bu huyundan. Ya tutmuşsun elin katilini evimize getirmişsin.
Katil falan. Ne biçim konuşuyorsun öyle? Kızım bizim Emir işte. Sen de biliyorsun hikayesini. Hapishaneye isteyerek mi girdi sanki çocuk?
Git hapishaneye, herkes kader mahkumu zaten ya. Kimse katil değil.